Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Akenerji'nin teknik analizini incelemeye çalışacağız. Enerji sektöründe olan e, güzel bir şirket. E, aslında eski firmalardan bir tanesi. E, ancak bilançoları genelde çok aşırı güzel gelmiyor. E, ki ben şu dönemlerde artık e, olumlu bilançolarda gelmesiyle birlikte tekniğinin daha da iyi seviyelere gideceğini düşünüyorum. E, bu nedenle aslında Akenerji'yi bu videoda anlatmak istedim. Akenerji'yi aslında biz yeni keşfetmedik. E, üç kırk beş seviyelerinden biz alım yaptık. Yani üç kırk beşi geçerse çok güzel bir hareket yapacağını bahsetmiştim ki sonrasında e, gerçekten de güzel bir hareket yaptı ve buralarda e, satış yapılabileceğini söyledim ve yine buralarda e, aslında e, durabileceğini de söyledim. E, yani Twitter'da paylaştığım analizleri zaten takip edenler biliyorlar. Yani bunu aslında biraz efsanevi olarak söylemiyorum. Onun da sebeplerinden birisi zaten aslında büyücülük, kehanet değil. Burada kullandığımız destekler çok başarılı bir şekilde çalışıyordu. Sebebi o. Burada gördüğünüz bir çanak var. Bu çanağı biz formasyon olarak değerlendirdik. Ve altı doksan dört seviyesinin üzerine atamazsa buradan dönebileceğinden bahsetmiştik ve altı doksan dört seviyesinin üzerine attı. Ve devamında da beş yirmi dokuz seviyelerinde şu an tutunmaya çalışıyor. Bunu benim beğenmemin sebeplerinden bir tanesi de mesela e, Turkas'ı örnek göstereyim size. Yani aynı değil grafik ancak e, işte çanağın büyüklüğüne odaklanın. Bu da çok büyük bir aslında bir formasyon. iki bin sekizli yıllardan gelen bir çanak var ve ne yapmış? Yani burada bir dinlenme yapmış bizim yani Akener'deki tek benzemeyen nokta. E, bunun üstüne altı buçuk kat, yedi kat gibi bir e, büyüme gerçekleştirmiş, yükseliş gerçekleştirmiş ve bu durdu da diyemeyiz. Buradan bir tane daha bir e, flama yaparsa Turcas daha devam eder. Yani tabii o kadar devam etmez ama e, şu boy kadar e, devam ettiğinde bir kırklı seviyelere kadar gelme ihtimali olan bir formasyon içerisinde. Akenerji'de ise biz daha bunun çok çok başlarındayız. Yani iki bin onlu senelerden bu çanak ve devamı aslında yine de hani bu seviyelerin hiç geçilmediğini varsayarsak iki binli senelerden halka arz olmuş ve hep bir lira, iki lira, üç lira, beş lirayı daha yeni gören bir firmadan bahsediyoruz. Ee, burada yine yükselişini yaptıktan sonra e, Turkas'taki gibi örnek veriyorum şu seviyeleri baz alalım. E, Turkas'taki gibi şu seviyelerde yeni bir flama yapma ihtimali üzerinde duruyorum ben şu an için. E, beş yirmi dokuz bizim için e, aslında önemli desteklerden bir tanesi ve e, iyice güçleniyor aslında buradaki e, destek. Neden? Çünkü buradan hiç düşemediğini görüyorsunuz. Eğer buradan yükselişe başlar ve altı doksan dördü geçerse bunu e, çok daha üst rakamlarda görebileceğimizi düşünüyorum.
Çünkü yani Turcas bizim için aslında e, önden giden bir e, firma. Yani Turcas'ın en kötü ihtimal şuradaki e, grafiğine benzetiyor olsak mesela Akenerji'yi. Şurada mesela boşluklu açılışını görüyorsunuz hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi şurada bir ne yapıyor? Filama yapıyor Turcas ve Akener de aslında tam bu e, grafiği yapıyor vaziyette. Yani buradan tekrardan bir yükselişe geçerse nasıl hızlı bir kaçış yapıyor. Hemen bir tane daha biraz daha düzeltme, bir bıktırma. Yani ne yapabilir? Yani buradan tekrar şöyle bir yükseliş, burayı tekrardan bir test, e, tekrardan yükseliş hareketi gibi e, bir hareket görme ihtimalimiz olabilir. Yani e, Akenerji'nin e, tek problemi bilançolarının kötü gelmesi, ancak benim her zaman söylediğim şeylerden bir tanesi teknik analiz bazen bazen değil aslında bana sorarsanız çoğu zaman önden gidiyor. Yani eğer bir şey olacaksa zaten bir haber olacaksa bunu duyanlar duyuyor, bilmesi gerekenler biliyor ve ona göre buradaki aslında yerini alıyor, biz sonradan duyuyoruz. Yani tekniği aslında önceden oturtturuyorlar, ondan sonra haberleri tek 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 vermeye başlıyorlar. Yani ben aslında bu nedenle teknik analizin çok çok daha önemli olduğunu düşünenlerdenim. Ben hani teknikçiyim ya da temelciyim diye ayırmıyorum. Kendimi çok hoca olarak da görmüyorum aslında. Bildiklerimi sadece aktarmaya çalışan birisiyim. Ancak e, ikisini birlikte kullanan birisi olsam da tekniği eğer güzel bir firma varsa zaten temeliyle alakalı bir bahane, bir haber zaten yanında hemen getiriliyor. Akenerji de benim e, bu tarz gördüğüm firmalardan bir tanesi. Şu an bilançoları çok iyi değil. E, siz de araştırırsanız göreceksiniz ancak tekniği çok güzel. Eğer yaptığı buradaki filama eğer çalışırsa ve yükselişe geçerse çok hızlı bir yükseliş ve on liraları görme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi yine siz tekrardan Turcas'la benzerliğini kendiniz de açıp bakarsınız. Ben bu iki grafiği şu an için benzetiyorum ve Akenerji'nin güzel bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Enerji şirketlerinin de rehavette olduğu bir dönemde çok çok ucuz kalmış. Daha yeni halka arz olan firmalardan ziyade iki binli yıllardan gelen bir firmanın bana daha da güven verdiğini söylemek isterim. E, tabii bu anlattıklarım tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncelerimi size aktarmak istedim. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.